Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum. Neyse arkadaşlar.
Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben YouTube'da vloglar çekmek istiyorum artık. YouTube'da bir şeyler yapmak istiyorum. Bu küçüklükten beri kurduğum bir hayal mi denir? Hayal denilebilir. Küçükken de çok YouTube'da vloglar çekmek istiyordum falan filan.
Abi falan filan diyordu. Ne
Ama bunu asla aksiyona geçirmiyordum. Şimdi ben artık dedim ki artık bunu aksiyona geçiriyoruz. Bugün ilk vlogumu çekiyorum. Cuma günü vlog. Akşam vlog. Ne dersek artık bakacağız ona. Şimdi sabah okulda TYT denemesi çözdük. Çözemedik çünkü ortamda çoğu kişi çözmediği için ses oluyordu ve koridorlarda da çok ses oluyordu. Asla odaklanamadım. Onu şimdi yapacağız. Şimdi çözeceğim. Daha sonrasında ikizimle birlikteyiz. İkizim Aslı. Onu da gösteririm ilerleyen şeylerde. Daha sonrasında Aslı'yla birlikte yemek yeriz muhtemelen. Güzel bir vlog olacağını düşünüyorum ikizimle birlikte. Bu şekilde. TYT denememi çözeceğim şimdi. Bu akşam bunu bitirip hafta sonunda bu dergiyi bitirmeyi düşünüyorum. Belki bu akşamdan da başlayabiliriz. Bakarız ona. O şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi TYT denemesini bak ses bir dakika yapmam gerekiyor. Tam şu an düz durman gerekiyor, tamam mı? Bekle, o son <laughs> indir, yemeye başlamadık daha. <laughs> Dur. Tamam, gerçekten hızlı davranacağım. Hızlı konuşacağım. Eylemek yok, tamam mı? <laughs> Eylemek. Tam düzgün.
Evet arkadaşlar, şimdi TYT denememi çözdüm. Kontrol ettim. Ve Aslı'yla birlikte yemek söyledik. McDonald's söyledik.
Yiyemiyorum.
Ya böyle ben <laughs> Minecraft'ını söyledim. Böyle Minecraft'ta her şeyim. Minecraft ne ya? Minecraft.
Mardin'in karısı. Van'dan
Beni geçen biri zorbaladı böyle dediğim için Minecraft değil Minecraft.
Hı hı. Biz anladık seni.
Bu arada Aslı ikizim. Söylemeyi unuttum. Bizi çok benzetiyorlar. Niye anlamadım. <laughs> Biz şimdi yemeğimizi yiyoruz. Daha sonra spor yapacağız değil mi?
Bana küçük Hayır, yapmayacağız. Vazgeçtim.
Hayır, yapacağız bu arada.
Ben yapmayacağım.
Yapacağız. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Buraları toparladık. Birazdan kahve yapacağım ama öncesinde fotoğrafların hafızadan dolu uyarısı verdi. Ondan dolayı fotoğraflarımı temizliyorum.
Diyemeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Daha sonrasında da işte kahvemi yapıp ya hocanın hafta sonu için verdiği dergiyi çözerim ya da dizi izlerim. Ona bakacağız. O şekilde. Böyle çok güzel bir kupam var. <laughs> Bunda kahve yapacağız. Buradan kapsül şunu alacağım. Daha sonra lunga yapıyorum. Kahvemiz oldu. Şimdi buz koyacağım ve süt koyacağım biraz. Ben çok sütlü sevmiyorum. Hep az koyuyorum sütü. Böyle bu kadar yeterli. Bu şekilde şimdi buraları da toparlayıp videomuza devam ediyoruz. Şimdi kahvemi de aldım ve kelime çalışacağım. Şimdi kelime çalıştım. Bitti. Kelime tekrar da yaptım ve duşa gireceğim. Daha sonrasında da burnuma bir maske yapacağım. <laughs> Burnuma bir maske yapacağım ve saçımı kurutacağım falan filan öyle. Şimdi ben duştan çıktım. Saçım ıslak. Saçımı daha taramadım. Hiçbir şey yapmadım ve maske yapacağız. Sadece burnuma yapacağım galiba ya. Şu kulaklarımı da içine alalım. <laughs>
Kepçe. Bakınız.
Şöyle. Çok komik oldu ya. <laughs> Neyse. Şimdi maske yapacağız. Zaten yüzümü yıkadığım için tabii ki tekrardan yıkamıyorum. Bunu aynaya bakarak mı yapayım, buraya bakarak mı? Bunu böyle kızarık ama hiçbir şey yok aslında. Neyse. Önce şöyle bir şurayı sıkalım. Aşağı getirelim maskeyi. Getirdik. Ne yapıyorum ya, neyse. Umarım estetik bir şekilde sürebilirim. Çünkü genelde çok kötü sürüyorum. Allah kahretmesin. Ben maskeyi sürüp geleyim. Evet, maskemizi sürdük. Burunda maske bitti. Bu şekilde. Kaşımı şimdi düzeltsem. Bu maskeyi 10 dakika bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burnumdaki maske kurudu. 10-15 dakika geçti. Bu pamuğu ıslatıyorum ve burnumu bununla siliyorum. Hep böyle yapıyorum. Bu arada ben burun maskesi olarak söylemedim ama söyleyeyim. Hani belki merak edenleriniz olur. Yves Rocher'in, umarım doğru okuyorumdur. İşte Yves Rocher'in bu burun maskesini kullanıyorum. Çok ben güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü bayağı gerçekten götürüyor burnumdaki o siyah noktaları. Bunu da böyle kazıyorum. <laughs> Şimdi bu maskeyi bu şekilde çıkarttım. Şimdi bir yüzümü yıkayacağım minik. Şimdi ikizimin odasındayız. Cilt bakımı için olan şeyler ikizimin odasında. O yüzden buraya geliyorum. Ben yine Yves Rocher'in bir yüz...
Yves Rocher mi?
Aslında ne diye okunuyor? Nasıl okunuyor?
Yves Rocher. Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Yves Rocher. O.
Belki de değildir ama Yves Rocher.
Tamam, Yves Rocher diyelim. Aslı 2 dakika video izleme bence ya. Şimdi bu toniği kullandıktan sonra böyle bir yüzümü kurutuyorum önce. Şimdi gözümdeki tonik kurudu ve Bioderma'nın bu nemlendiricisini süreceğim. Bundan çok az sürüyorum çünkü bu çok fazla, çok iyi nemlendiriyor yüzü. Çok fazla sürersem sivilce yapabilir. Ondan dolayı az sürüyorum. Şimdi saçımı kurutmaya gidiyoruz. Şimdi odama geldim ve saçıma önce bunu süreceğim. Sonra bunu sıkacağım. Ya da tam tersini yapacağım. Vazgeçtim şu an.
Konuda aşırı pintiyim. Daha önce hiç tuvalet kağıdı kullanmadım.
Bu çok güzel kokuyor. Morphos'un. İnanılmaz güzel kokuyor. Bir de bu yağı süreceğim ve düzleştireceğim saçımı. Bu arada videoyu iPad'den çekiyorum bazı kısımlarını. Bazı kısımlarını telefonumdan çekiyorum. iPad'den çektiğimde genelde ön kamerada 0.5'ten çekiyorum. O yüzden bu kadar geniş oluyor. iPad'den çektiğimde daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hani geniş açı olduğu için daha güzel geliyor bana. Şimdi saçımı arkalarını birazcık kurutacağım ve düzleştireceğim. Şu anki kabarıklığı şaka mı?
Çakma değil.
Banyodan çıktım da saç kurutma makinesini bulamadım ama saçlarımı kurutacaktım. Ne yapam? Ben de şöyle kurdan bari.
Şimdi düzleş. Kedim arkada <laughs> yorganın içine falan giriyor. Saçma sapan hareketler yapıyor. Neyse. <laughs> Neyse. Şimdi saçımı düzleştireceğiz. Benim öndeki saçlarımda hiçbir sıkıntı yok. Düzleştirdiğimde duş alana kadar düz kalıyor. Dalgalı yaptığımda da duş alana kadar yine dalgalı kalıyor. Ama arkamdaki saçlarım hep bozuluyor.
Şu an tipimi hiç beğenmedim yani. Böyle kamerada çıktığım şekilde. Aynadan bakınca çok okey ama kamerada bilmiyorum, hiç beğenemedim şu an kendimi. Neyse, olabilir. Bende bir de şöyle bir sıkıntı var. Saçımın bu kısmı kabarık, bu kısmı düşük. Bunu ne kadar çok fön çekersem çekeyim böyle kabarık kalmıyor. Bunu ne kadar fön çekersem çekeyim
Ay maşallah.
düzleşmiyor. O yüzden çok gıcık bir şey yani. O yüzden mesela ben bir ara dediğim bu arada çok uzun seneler saçımı bu taraftan ayırıyordum. Böyle böyleydi yani, bu tarafa doğruydu. Ama sonradan onu değiştirmek istedim. Çünkü hoşuma gitmemeye başladı. Ve böyle. Ama şimdi de yani bu çok gıcık geliyor yani kafayı yiyorum. Neyse. Şimdi şurayı bir toparlayayım. Geliyorum. Şimdi Aslı söğüş söyledi. Birlikte söğüş yiyoruz. Bir taneyi bölüşüyoruz yani abartmayalım dedik. Aslı'yı çekmemi istemiyor. O yüzden onu çekmiyorum. Öyle yani. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık dizi izleyeceğim. Daha sonrasında da uyurum. O şekilde. Şimdi benim izlediğim bir dizi vardı daha önceden. How to Sell Drugs Online. Onun 3. sezonu gelmiş. Onu izleyeceğim. Ona başlıyorum. Bu şekilde. Ben birazcık dizi izledim. Daha sonra biraz PUBG oynadım ve saat 6 olmuş. Artık yatıyorum yani. Saati de şöyle göstereyim. Artık ben yatar otto. İyi geceler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videom bu şekildeydi. Umarım olmuştur. Yani çok amatörlük yaptığıma eminim. Ve olabildiğince dememeye çalıştım. O yerleri kırpmaya da çalışacağım. Neden böyle saçma sapan yerler kırpılmış diye lütfen sorgulamayın. Çok fazla el diyorum. O yüzden o şekilde görüşürüz.
Yolunuz açık olsun. Sağ olasın. Oo.